Bak benim yorumum al. yirmi dört Mart iki bin on beş. Where's Katorga demişim. Şimdi yabancı şirketten ben bir şey bekliyorum. Cantan diye bir kardeşimiz sağ olsun. Bu cevabı vermiş. Sana ne lan yarrak.
Ebesinin köyüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kalmadığımız yerden devam ediyoruz. Abi gene mi World of Warcraft? Gene mi World of Warcraft? Gene mi World of Warcraft? Ah, bu WoW'da ne keramet var abi. Bu WoW'da. Aa, durun bir dakika lan. Bu Elay mı? Neyse, bakamayacağım. Arkadaşlar bugün World of Warcraft oynarken bir yandan da muhabbet edeceğim. Ee, uzun süredir video da atmıyorum. Çünkü enerji olduğu zaman konuşmak istediğimde video atıyorum. Abi böyle nasıl büyüyeceksin? Nasıl büyüyüp milyon dolarlar kazanacaksın? Bak Jake Paul'a, Mike Tyson'ı tek tek lokmada yutmadım abi. Sen de maçı izlerken gözlerin dolmadı mı? Dolmadı mı? Ağlayacak gibi olmadın mı abi? Ağladın mı abi yoksa? Sen de bizim gibi ağladın mı? Arkadaşlar ben cidden ben de uyumadım, izledim maçı. Ee, ya marketing böyle bir şey. Çünkü öyle resmettiler ki ben marketingten nefret ederim bu arada. Yani herkes sanki Mike Tyson devirecekmiş gibi falan. Ee, ya biz bir de bunu daha önceden de yaşadık hani Türk milleti olarak. Hani bir ara Savaş Cebeci ile Kaan Kazakçı da birbirine girdi, kolunu kırarım deyip pa
Arkadaşlar, orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
diye yere düştüğü anları siz de hatırlıyorsunuz. <laughs> Yani farklı bir şey yok. Yani bir biraz üzücüydü. Ama şey yani, e, yani win-win. E, zaten olayda e, onlar kazandı, biz kaybettik. Ben öyle bakıyorum. Yani onlar kazandı. Birisi gelip dese ki sana işte bir maça çıkacaksın, biz sana yirmi milyon dolar vereceğiz dese, sen dersin ki abi ne maçı? Bir de beni götten ser. <laughs> Of of, hayır hayır istemiyorum. Artık mutlu olmak istiyorum abi. Artık mutlu olmak istiyorum. Şu anda da e, Dream Eater Dagger'ını almak için quest yapıyorum arkadaşlar. Burada bir tane e, Assassin var, Syndicate. E, işte bir chest'te olduğu haberini almışız. Ona gidip bakacağız. Ama o sırada tabii arkadan biri bizi bıçaklayacak. Çünkü ben bu quest'e baktım. Çünkü bu yani yapmam çok uzun sürerdi böyle kendim araştırıp bulayım. Çünkü artık öyle şeylerle uğraşmıyoruz. Artık elimizin altında YouTube var abi. Quest'in ismini yazıyoruz. Bakıyoruz ve hiç vakit kaybetmeden tak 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 yapabilir. Dur bir dakika lan, uyuyan adamın üzerine basacaktım az kalsın. Ve adam uyandı zaten. Neyse, burada Steel şekilde e, tabii ki bu, bu bossları, bu e, Mobları geçerek quest'te ilerlemeye çalışıyorum. Evet, sizin de gördüğünüz gibi bir assassin oyunu. Abi World of Warcraft böyle böyle mekaniklerle mekaniklerle mi büyüledi? <laughs> Bak daha mekanik diyemedim. Mekanik dedim. Mekanik. <laughs> Oh. Hayat böyle arkadaşlar. Yani bunda yapabileceğimiz en ufak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ha? Ne zamandır? Ne zamandır kokusunu özlemediniz mi? Irmağının akışına ölürüm Azeroth, ölürüm Azeroth, oy, oy. Kalimdor'un dağları sırtımı kaşıyor, sırtımı kaşıyor, oy, oy. Ya bu Blizzard da ne yapmaya çalışıyor ben halen çözemedim yani. World of Warcraft'ın klasik'in klasiğini çıkarıyor. Yani bir de T B C'ye kadar olan bir klasik çıkaracaklar. Artık yani T B C'ye kadar oynayacaklar diye düşünüyorum oyuncular. Ama zaten bir de klasik şey var yani güncele giden bir tane var. Pandaria çıkıyor ona da. Hadi bak şunu deseler anlayacağım. Çünkü ben bir arkadaşıma sordum. O Kataklizm'i oynuyor. Dedim ki abi niye bunu oynuyorsun? Hani e, güncel retail oynasa. O da dedi ki abi o e, WoW'a şeyde başlamıştı. Neydi o? E, Burning Legion'la başlamıştı. Dedik ben şu anda o eski expansion'ları deneyim ediyorum dedi. Ben de dedim ki evet lan bak bu olabilir yani. Çocuk deneyim ediyor. E, sanki baştan başlayıp oynamış gibi. Çünkü klasikle başlıyor. Oradan T B C'ye, oradan e, işte Cataclysm, ay, Lich King'e, oradan Cataclysm'e geçiyor. Artık o kadar çok expansion var ki şaşırıyoruz. Ama ya bilmiyorum, bana çok saçma geliyor. Mesela ben wow sod tüketeceğim. Hani wow sod bittikten sonra buradaki içerikler e, bittiği zaman belki ben klasiğe dönerim. Yani klasikte karakter açıp oynarım, sıkılınca da bırakırım. Ya ben böyle yaparım. Yani retail'a da bakmak istiyorum arada. Çünkü aha durun bir dakika. Bunun olacağını zaten söylemiştim. Ah, kılıçlarımın tadına bak ha. Artık ben de bir dagger rogue olup iyice damage vuracağım. Şu anda arkadaşlar herkes de, rogue'ların hepsi dagger'a döndü. Zaten bu quest'i yapmamın sebebi de o. Herkes dagger rogue oldu. Çünkü Zul'Gurub'daki seti alınca arkadaşlar dagger'a acayip buff veriyor. Ee, hem atak power'ı da arttırıyor. Ee, şu anda ben ona kasıyorum. Sword'dan, Saber Slash build'inden tekrardan Mutilate'e falan döneceğim. Burada da böyle gidiyoruz işte. Ama yani Mutilate'e dönsem de dönmesem de gene e, yani e, guild olarak ilerlemelerde damage çıkarabiliyor her class.
Yalnız ben hep listelerde Hunter'ı falan görüyorum. Ee, bir de Warlock'u çok fazla deyip yani çok fazla damage vuruyorlar. Onlarla mücadele edilmiyor. Şu anda da nereye gidecektik? Aa, Ravenhold'a gideceğiz. Okey. Rogue'ların e, gizli yerine gidip bu quest'i vereceğim. Aa, gene yürüme simülasyonu başlıyor. Yürüme, yürüme, Azeroth'ta yürüme. Oy, oy. Gene internette Celal Şengör'ü linçliyorlardı. Ben dedim ulan bu adamı gene niye linçliyorlar falan diye. Bir baktım e, halkı halk e, halkımıza cahil, ahlaksız falan filan diye bir şeyler demiş gene. Sonra da millet meşaleleri alıp bunun üzerine yürümüş. Ateşe vermişler, çarmıha gelmişler. Sen nasıl bizim yüce halkımız hakkında nasıl böyle konuşursun diye ben de sinirlendim. Hemen Türk bayrağımı alıp balkona astım böyle. Dedim ki biz Celal Şengör dinlemiyoruz, okumuyoruz, kulak vermiyoruz deyip etrafındaki herkese bu bilgiyi yaymaya başladım. Şimdi işin <laughs> bizim yine ironiden de anlamıyor da ne yapacaksın ki abi? Yani inanılmaz, inanılmaz. Celal Şengör'ü hemen sosyal medya tabii hemen birbirine girmiş. İşte bir böyle azınlıkta bir kesim şey diyor. Bence haklı olduğu çok yön var. Ben katılıyorum, ben de aynı düşünüyorum falan diye. Bir tarafta da böyle işte nasıl böyle konuşur? İşte bu bizi aşağılıyor, biz yüce bir halkız falan filan diye sinirlenen bir kesim olmuş. Ya halkı karşıma almak istemem ben hayatta. Yani çünkü alırsam sana zarar verir. Yani bir halka herhangi bir şey ya da bu sadece bizim halktan da değil. Yani bir çoğunluk hakkında konuşuyorsun, bir de göz önünde olan birisin. Direkt seni yakarlar arkadaşlar. Direkt. Direkt yakarlar. Bu arada burası Ravenhold. E, Rogue'ların ya burada ırk mırk kavramı yok. Bunların herkes hırsız. Hırs-, hırsızların mekanı burası. Buradan quest'imizi alacağız. Grandmaster Fahrat'tan. Ferhat. Aa Ferhat. Ferhat mı yapmışlar ismini? Dostum. Dostum uyan. Uyan. Allah'ım gene bir aha Felwood'a gideceğiz. Shadow Hold. Evet, Felwood'a gideceğiz. Oh be, yürüme simülasyonuna başladık gidiyor. Başladık gidiyor. Oy. Oy. Abi bak gene konudan konuya atladık ya. E demek istediğim o arkadaşlar. Cehalet çok kötü bir şey.
Çok kötü bir şey, buna dikkat edin arkadaşlar. Yani siz cahil olmayın. Bu arada aa işte bakın bu dagger arkadaşlar. Of be, şekli de güzel. Adam da yapmış galiba. Galiba o da quest'i yapmış. Artık biz de dagger rogue olunca bunları çekecek. Tak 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 diye herkesi devireceğiz be. Abi ne devirmesi. Bu arada P V P'si ben WoW S O D'un öve, övi, övemiyorum galiba. Çünkü ben P V P çok yapmadım ama girdiğimde abi ölmüyorlar. Ve ben sabun gibi patates oluyorum. Bilmiyorum, belki ben kötü oynuyorum P V P'de. E, Druid'le V S attık. Ölmüyor adam. Canı da gitmiyor. Biz iki kişi de alıyoruz adama. Adam ölmüyor. Yani inanılmaz. Bu arada şu WoW S O D'un yeni e, sezonu gelecek arkadaşlar. Yani kutu kutun geliyordu. E, Aokiraj e, Dungeon'ındaki Old God eski. Ben hayatımda onu beş defa falan kesmiştim. Yani klasik zamanında ben onu hiç kesemedim arkadaşlar. Bir kere iki kere raid'ine girmiştim. Çünkü ben klasiğe başladığımda, orijinal olarak başladığımda T B C çıkıyordu zaten. Yani biz tam son raddesinde falan girmiştik oyuna. E, Çünkü yani çocuk olduğumuz için, bir de paramız da yani kredi kartıdır şudur buna ulaşamadığımız için e, oyuna geç başladık. Biz private serverlarda falan girip oyun oynamaya çalıştık. Onlar da eziyetti. Sürekli sikiş istiyor musunuz diye mesajlar geliyordu böyle. O zaman internet daha battal boy kötüydü. <laughs> İnanılmaz kötüydü o private serverlarda takılmak. Ama işte o da öyle, o zamanlar öyleydi arkadaşlar. Sizde de halen oluyordur belki. Sikiş istiyor. <laughs> Abi ben böyle talihsizliğin artık ağzına sıçacağım ya. Of. Ben bir tuşa basmışım, kayıt almıyormuş. O B S'e bir baktım, kayıt almıyor ama ben çok geç fark ettim. Boşu boşuna konuşmuşum. Boşu boşuna. Bu arada Shadowhold'a geldim arkadaşlar. Ee, bu raid'de üzerimdeki buff'ı hiç kimseye görünmeden e, sonuna kadar gidip bir tane elemanı keseceğiz. Ee, ondan alacağımız item'la da tekrardan e, Ravenhold'a dönüp e, dagger'ımızı alacağız. Ama ben ilk başta yakalandım. Şu Hound e, neylerdi, şunların isimlerini unuttum ya. Şu Doom köpekleri var ya, onlar koku moku alıyorlar, skill'leri var. Onların yanından geçerken çok tedirgin oluyorum. O yakaladı beni işte biraz önce. E, failed oldum. Sonra tekrardan dungeon'a gelip e, üzerimize tekrardan buff'ı alıp e, tekrardan deyince yani burayı, burayı full stealth geçmem gerekiyor. Ha işte bakın şu köpekçikler. Şu köpekçikleri hemen şöyle atıyoruz. Geçiyoruz. Abi bu manevraları nereden öğrendin abi ha? Yoksa sen de Acun Survivor'a mı katıldın? Acun Survivor'da bunları çok iyi başarıyoruz abi. Bu çok iyi skill'ler elde edebiliyoruz. Bir dakika, burasında geçebilir miyim ki?
Abi şu köpek beni korkutuyor da. Bir bekleyeceğim arkadaşlar. Şu e, skillimiz de olsun. Onların dikkatini başka bir yöne çekip geçmeyi deneyeceğim. Hayat da böyle değil mi be abi? Birilerinin dikkatini dağıtıp geç. Allah'ım resist oldu. Allah kahretmesin. Hayır. Abi gördü. Gördü ya. Allah kahretmesin. Baştan mı başlayacağım? Bakın buff gitti üzerimizdeki. Tekrardan oğlum başa dönsem ne olacak? Zaten herkes kesecek ki beni. Allah kahretmesin ya. Abi bu bir işkence olmaya başladı bana. Baya, bayağı da uzun quest ha. Öyle şey de değil. Bayağı zaman da yiyor. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Arkadaşlar yeni bir güne hoş geldiniz. Şu anda videoyu kayda başlattım. Ee, dün e, Dungeon'a dört beş kere denedikten sonra arkadaşlar bir daha giremiyorsunuz. Quest'i yapamıyorsunuz. Ben ve ben <laughs> ben dün bitiririm quest'i. E, videoyu da yayınlarım diye falan düşünüyordum. Meğersem öyle bir şey yok arkadaşlar. Bugün bitireceğiz. Burası gerçekten lanet olası tam bir göt deliği gibi bir zindanmış. Abi bu quest cidden ben kolay bir quest sanıyordum. Ben bayağı zorlandım Allah'ım. Sona doğru yaklaşıyoruz ve şurada iki tane cehennem köpeği var. Cehennem köpeği. Şuradan bir skillimizin dolmasını bekliyorum dikkatlerini dağıtmak için. Artık sona geldik mi be? Artık ben de şu Dream Eater, Eater Dagger'ını alıp bir güzel yağlayacak mıyım ustam? Yağlayacak mıyım? Hemen şu arka tarafa. Başka bir konu konuşmak istemiyorum çünkü şu anda biraz tedirginim. Tedirginim yani. Ya abi nasıl ya? Nasıl? Nasıl? Abi kafayı yiyeceğim. Bakın şurasıydı arkadaşlar. Şuraya gelince şu üzerimdeki buff gitmese quest bitmişti. Bitmişti. Ananı avradını siktiğimin iblis köpeği. İblis köpeği. Senin gibi deccal varlıkların en büyük Allah'tan tek istediğim şey Allah'ım şunlara şerrini, şerrini ver ha. Ver, yansıt şu iblislere. İblislere Allah kahretmesin ya. Allah kahretmesin. Vallahi ağlayacağım ha, ağlayacağım. Bu quest böyle. Aha gene geldik Sırat Köprüsü'ne. Bu sefer geçeceğim arkadaşlar. Bu sefer geçeceğim. Sagopa Kajmer'in de dediği gibi incecik ip üzerine koca ayaklar bindi. Sargeras'ın öfkesi içime sindi. <laughs> Böyle de dur bir dakika lan Allah'ım. Şarkı söyleyeceğim diye gene patates olacaktık. Dur bir dakika ama bak bu sefer speed'i de sakladım. Şuradan hızlı geçeyim ki e, yakalanmayayım. Allah'ım takıldım. Ah. Ah. Evet işte orada Blackwood. Black, Blackwood. Ah şunun arkadan gidip bir götüne pandik atayım ya. Ha, sana neydi? Bin yıllık acı mıydı Naruto'daki e, Kakashi'nin özel saldırısı?
Neyse ben neler diyorum ya. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle işte büyü müyüyle uğraşıyor. Yaptığı işlere bak, yaptığı şeylere bak şu lanetin. Bak mesela büyük şirketler de böyledir arkadaşlar. Yani siz bir emek verin, alnınızın teriyle kazanın, şerefinizle, onurunuzla ölün. Böyle işte Elon Musk gibi falan işte bu e, pezolar mezolar gibi şirket kurup çok zengin olacağım, çok para kazanacağım gibi hayaller kurmayın. Siz her zaman işçi olun, işçi kalın. E, ağaçlıkla açlık <laughs> ağız kokunuzun içinde boğularak ölün abi. Herkes bunu istiyor zaten. O yüzden tüm reklamlar böyle. Herkes bizim ölmemizi istiyor. Ölmemiz. Hayır abi, ben ben e, Elon Musk gibi olmak istiyorum abi. O zaten günümüzün Tony Stark'ı değil mi? Tony Stark'ı değil mi abi? Sen de öyle düşünmüyor musun? Ulan bu kolay kesiliyor diye düşünüyordum ama abi sekiz yüz damage mı vurdu? Hayır olamaz. Ola neyse kesebiliyormuşuz ya. Ben gene garantiye alayım diye her boku kullanırım. Oh be, aldık sonunda. Sonunda aldık tüm parçaları, tüm yapbozu tamamladık. Tıpkı, tıpkı labirentin, e, paradoksun, neydi işte Pan'ın labirentinin sırrını çözdüğüm gibi bunu da çözdüm. Ben Saadettin Teksoy, Teksoy, Teksoy. Ben Arthas Menethil. Hepinizin, hepinizi Frostmourne'umla sokarım. <laughs> Hepinizi Frostmourne'umun içine sokarım. Sokarım. Sonunda bitti be. Sonunda ikinci gün bitiriyoruz quest'i. Ama acemilik de var tabii ki. Acemilik de var yani. Biz hep emeğimizi alnımızın teriyle kazandığımız, ya kazanan bir rogue olduğumuz için böyle stealth'tır, metealth'tır işleriyle çok uğraşmadık. Allah'ım dur bir dakika, yirmi dört level'mış. altmış level olsa büyük olasılıkla gelip stealth basıp fight'a girerdi. Yani büyük olasılıkla. Artık alalım be şu dagger'ımızı. Şu dagger'ımızı da alalım. Şıkır şıkır. Şıkır şıkır. Dagger'ımızı da alalım. Bir prenses. Ben bu dagger'a artık prensesim diyeceğim.
Yalnız kaldığımız zaman da ben kuzu diyorum.
Of be, ne kadar güzel oğlum. İnanılmaz güzel bir dagger. Artık biz de bir dagger rogue olacağız be. Ah be, hançerle beni ustam. Hançerle. Hançerle. Nerede lan bu hançerimiz? Aha şurada. Of şu şekle bak be. Of, inanamıyorum ustam. Bunu sen nerede törpületiyorsun? Ay törpületiyorsun. <laughs> Ah be. Evet arkadaşlar, bugünlük videom da bu kadardı. En azından bak, aa abi senin WoW içeriklerini ben sevmiyorum. Hiçbir şey öğretmiyor bize. Alın bakın size bugün Dream Eater Quest'inde ne yapmanız gerektiğini gösterdim. Ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Benim gibi oynamamanız. <laughs> Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hepinizi, hepinizi Frostmourne'un içine sokarım. Sokarım. Anladınız mı? Hepinizi Arthas'a havale ederim. Ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Oh baby, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here? Oh baby, baby, I shouldn't have let you go. And now you're out of sight, yeah. You'll show me how I want it to be. Ooh.